Koca Türk devletinin mafya bozuntularına, çamaşırhane yapanların Allah bin belasını versin diyorum. Bir daha söylüyorum. Allah bin belasını versin. Çünkü bir kereye mahsus yapmadılar. iki bin on altıdan bu yana soru sormam, getirin paranızı dediler. Yeter ki getir, kaynağını sormayacağım defalarca dediler. Siz uyuşturucunun yolunu biliyor musunuz? Afganistan'dan nasıl geldiğini biliyor musunuz? Sadece İran kapısından giren yıllık uyuşturucunun elli milyar dolar olduğunu biliyor musunuz? Devlette bu konuda raporlar olduğunu biliyor musunuz? Bilemezsiniz, bilemezsiniz. Çünkü sizin göreviniz el kaldırıp indirmek, başka bir göreviniz yok. Ama şunu unutmayın, uyuşturucuyu da, uyuşturucu baronunu da, bu pisliğin önünü açanların tamamını da deftere yazdık, hepsinin hesabını soracağız. Hiç kimse endişe etmez. Parayı getir, nasıl getirirsen getir. Akşam eve gidince evlatlarınıza bir sorun. Ben bu kanun için el kaldırdım deyin. Vicdani bir muhasebe yapın. Şimdi soruyorum. Aldığınız aylık helal mi arkadaşlar? Helal mi?